Herkese merhabalar. Bugün size hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli, herkesin rahatlıkla yapabileceği el açması burma baklava tarifini hazırlıyorum. Malzemelerimin hepsini hazırladım. Şimdi yapımına başlayalım. 1 çay bardağı ılık su.
Hepsini değil mi?
Evet, hepsini.
Ay döktüm birazcık.
Hiç sorun değil. 1 çay bardağı süt.
Süt. Şimdi de yoğurt.
Evet, 1 çay bardağı yoğurt.
Hepsini.
Evet, hepsini. Yavaşça biraz eğil. Sen tut.
Kaşığı
Böyle.
sıyırmak.
Evet, 1 çay bardağı sıvı yağ.
Şimdi sir. Sıvı yağ hepsini.
Evet. 1 yemek kaşığı sirke.
Sen dökelim.
50 gram tereyağı. 1 adet yumurta. Hepsini güzelce karıştırıyoruz.
Ben karıştıracağım.
Ah, sen karıştır. Bir fiske tuz. Ve alabildiği kadar un.
O bu kadar yeter.
Dök dök dök. Yarısını dök. Hatta bir saniye şöyle yapalım. Tek başına sana biraz ağır gelebilir.
Anne hepsini döktüm bu arada, az kaldı.
Evet.
Ama zaten evde
6-6,5 su bardağına yakın un alıyor.
ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştır. Hemen al.
Hamur oldu.
Şöyle, sen bayağı iyi yoğurmuşsun zaten ama ben tabii yine de bir toparlayacağım. Çevire çevire. Bakın göstereyim. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi 11 eşit parçaya kesiyoruz.
Zaten benimkiler olacak 3 tane.
Eşit beze hazırlayacağım. Bazıları büyük çünkü, bazıları küçük. Hepsinin eşit olmasını sağlayacağım. Tezgahın üzerinde çok fazla yer kaplamaması için ve üzerini kapatacağım. Mutlaka baklava yaptığınızda üzerini kapatın ki yüz tutmasın.
Bu şekilde hazırladım. Biraz dinlendiriyorum. Çok fazla değil ama dinlenirse daha iyi açılır. 2 su bardağı kadar Antep fıstığını robottan çektim ama isteğe bağlı olarak ceviz veya fındık da kullanılabilir. Nişastayı tezgaha aldım. İlk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak açıyorum. Ben önce merdane ile sonra da oklavayla inceltiyorum. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa. Merdane ile güzelce açtım. Şimdi sıra oklavada, üzerine nişasta serpiştiriyorum ve çok fazla ezmeden, yırtmadan açmaya çalışıyorum. Ben normalde merdane ile daha rahat açıyorum. Oklava birazcık beni zorluyor ama yine de elimden geldiğince açmaya çalışıyorum. Maşallah çok güzel açılıyor. Biriken nişasta kalıntılarını arada temizleyin ki hamura yapışmasınlar ve daha rahat hamurunuz açılsın. Yufkayı güzelce açtıktan sonra son bir kez tekrar oklavama doluyorum. Ve orta kısmından başlayarak yavaş yavaş büzüştürüyorum. Şu uç kısımlarını çok bastırmayın çünkü yapışmasına sebep oluyor. Ortaya doğru geldikçe ortadan destek alalım ve bu şekilde hepsini büzüştürüyoruz. Uç kısımlarını çok az şöyle kesiyorum, ortaya alıyorum. Hatta şöyle kenardaki fazlalıkları da aynı şekilde ortaya alabiliriz. Çekmiş olduğum Antep fıstığını yufkanın tam ortasına alıyorum. Kenarını üstüne doğru kapattım. Uç kısmından başlayarak çeviriyorum kendi etrafında. Ve burmamızı hazırlamış bulunmaktayız. Bakın gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi tepsiye alıyorum.
Kenar kısımlarını bir bıçak yardımıyla kesiyorum ki daha düzgün olması için. Şu hafif bol bırakalım. Fazlalıkları alıyoruz ama atmıyoruz. Onları da değerlendireceğiz. Kalan yufka parçalarını da borcama küçük bir baklava olacak şekilde hazırlayacağım. Şöyle öncelikle boş olanlardan başlayayım.
Kalan yufkaları yerleştirmeye devam ediyorum.
Tereyağını erittim. Üzerindeki köpüğünü aldım ve tatlımızla buluşturuyorum. Her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Tabii birazdan fırça kullanacağım.
Tatlımı dilimlere kestim ve görmüş olduğunuz gibi muhteşem oldu. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırında pişirmeye gönderiyorum. Toz şekeri tencereye aldım. Suyu da şekerin üzerine döküyorum. Ve ocağa alıp kaynatıyoruz. Üzerine biraz limon suyu ilave ediyorum ve kaynamaya devam etsin. Şerbetimi güzelce kaynattım ve artık ocaktan alıyorum. Tatlıyı fırından çıkardım. Şerbetin de ilk sıcaklığı çıktı. Hemen üzerine döküyorum. Şerbetiyle buluşturuyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Birazdan şerbetini tamamen çekecek. Akşam karanlığına girmemek için balkona geçtim. Çünkü içeride ışıkları açtım. Çok güzel görünüyor. Bir de mis gibi kokuyor ki anlatamam. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz, küçük dahi olsa bir yorum bırakırsanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone olmadıysanız da hemen abone olup kenardaki zil işaretine basabilirsiniz. Bu sayede paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz.
Tatlımın güzelliğini şöyle yakından göstereyim. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Gerçekten bu tarifi deneyin. Asla pişman olmazsınız. Tadına baktım. Aynı çıtırlıkta, çünkü şerbeti böyle tam kıvamında çok güzel olmuştu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu sayede herkesten önce tariflerimi görmüş olacaksınız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.